Berkay hayır, yağmurda bana fotoğraf falan çektiremezsin. Dur bakayım. Oo çok güzel. Dur tamam. Dur. Bir tane de şöyle çekeyim Berkay, dur. Şöyle. Evet.
Ayakları gözüküyor.
Ya ama pamuk şekeri anneye sorman lazım. Anne müsaade ediyor mu? Var mı? Al tamam hadi bir tane. Dur sana üsttekilerden bir tanesini vereyim. Onlar daha güzel sanki Berkay. Al.
Peki.
Tamam. Berkay sende olmayan var mı burada? Star Wars var. Başka?
Lego buluyor.
Aa, Le- Legolar var evet.
Bu yetmiyor.
Evet bence. Bakayım. Tamam. Güzelmiş bence.
İkisi de
Lego. İkincisi olmaz artık ya, bence bir tanesi yeter. Yetmez mi? Bakayım. Bence en güzelini seçtim var ya. Abla çikolata istiyormuş. Bak şu çikolata şelalesi var orada, gördün mü? Biz ne zamandır yapmıyoruz çikolata şelalesi, yapalım mı? Hadi bir tane de ondan alacağız. Gerçekten çok pahalıymış.
Yok la.
beş yüz lira oğlum, dört yüz yetmiş beş lira. Yoksa vaz mı geçsek ya?
Aklıma şey videosu geldi.
He? Yoksa vaz mı geçsek?
otuz lira.
Ee, nasıl yiyeceksiniz? Aslında pipet olsa sanki pipetle bile çekebileceksin ha.
<laughs> Evet.
Değil mi? <laughs> Güzel mi? Ee, burada yiyip mi gideceğiz yoksa nasıl yağmur yağıyor? Berkay, bu yağmur ne böyle? Abla ıslanmak istiyor aslında var ya. <laughs> Ha, abla ıslanmak istiyor. Sen de mi istiyorsun? Ama, ama burası ıslanmıyor ki.
Hayır.
Burada yağmur gelmiyor. Şunlar büyük şemsiyeler. Yağmur orada var sadece. İnsanlar da psikolojik, herkes kenarda bekliyor.
Evet.
Hiç kimse burada beklemiyor. Aslında burada yağmur gelmiyor. Çok az yani geliyor. <laughs> Ne ne? Hayır ama sana değil, ablaya alacağız. Şaka şaka. Toy Shop'tan bir tane alma hakkım var. Tamam, bir tane oyuncak alma. Hayır bunu yiyemezsin şimdi. Bunu sonra arabada yiyeceğiz.
Benim de hakkım olsun.
Hayır senin yok hakkın. <laughs> Ama <laughs> Berkay, Elif artık senin Toy Shop'ta neyin var? Ne alabileceksin? Ancak burada defter, kalem falan alabilirsin.
Ben bulurum.
Berkay bir tane oyuncak alma hakkım var. Biz de, aa bak slime. Slime her yerde. Nasıl bir slime ki bu?
Aa bu şey doktor var ya. Şu doktor var ya.
Hmm.
Onun ama slime'lı hali.
Aa. Slime'ın içinden almaya çalışıyorsun.
Evet. Var ya Barbie'nin arabası.
Hmm. Aa, yeni arabası mı bu? Kaç liraymış fiyatı yazmıyor. bin yedi yüz, bin yedi yüz lira.
Tahmin et. Kesin tahmin et.
altı yüz seksen lira.
Artır.
altı yüz seksen.
Artır.
dokuz yüz seksen.
sekiz yüz elli.
Hmm, ama gene yakın tahmin etmişim.
Evet.
Berkay, bence yanlış taraftan gidiyorsun. Bu taraftan gitmen lazım. Evet. Bu tarafta daha çok erkek şeyleri var. Erkek oyuncakları var. Oo, Paw Patrol.
Hadi.
Bak burada. Evet. Karakter dokuz yüz lira, bu sekiz yüz lira. Her şeyde indirim var. Çok indirim var. Hem de bayağı bir indirim yapmışlar. Elif, fiyatlarda bayağı bir indirim yapmışlar yalnız. Evet.
Bak gel yanıma.
Berkay, çok iyi seçim yapman lazım. İkinci bir hakkın olmayacak. Robot ister misin? Bak büyük robot var. Gel gel şöyle bir bakalım, ondan sonra şey yap. Paw Patrol'ü gördük. Başka seçenekler de olabilir. Dino, dinozor var Berkay.
Şurada McQueen var.
Hadi.
Dur. Nerede? Ne yapıyor?
Ham ham yapıyor böyle dans ederek, sonra da çak çak.
Sonra da kaka mı yapıyor?
Evet.
<laughs> Çok güzelmiş. Bakayım. Oo, o ne Berkay? Ne bu Berkay?
Bilmiyor.
Bir tane, aa, arkada da bir tane karakter var.
Bu arada.
Yani olabilir ama onu seçenek olarak bence dursun. Belki başka bir şeyler de seçebilirsin. Bu robot nasıl Berkay?
Çok iyi.
Baba, bunun fiyatını tahmin et.
Ha? yüz seksen lira.
Tam.
Ha?
Tam bildin.
Tam bildim ha, yüz seksen lira. <laughs> Çok iyi. Berkay güzel bir ka- e, robot.
Evet.
Bak bu da ikinci seçenek olsun, tamam mı? Bak bu robotu alabiliriz. Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra bunu alabilirsin. Bu robotları da seçebilirsin istiyorsan. Alttakiler daha büyük. Aa, robot köpek var burada. Hem de o gidiyor galiba Elif.
Baba bak, robot köpek bu.
Bakayım. Aa, burada da var. Çok güzel.
Ama fiyatı da çok güzel.
Aman Allah'ım, üç bin üç yüz lira. Efendim, onu mu istiyorsun? Bu, bu robotta ne, ne düşünürsün? Bak sana bir tane daha robot göstereceğim.
Bu robot dinozor.
Dinozor robot ama hareket ediyor Berkay.
Ama bu daha güzel.
O daha mı güzel? Emin misin?
Bu.
Sen bilirsin, tamam. Sen hangisini istersen ama ben senin yerinde olsaydım bunu alırdım. Bakayım. Tamam. Son karar. Aa, bunu da de- bu da bir şeyler yapıyormuş Berkay. Ama o seninki. Aa, seninki de bir şeyler yapıyor. Galiba pilli bu.
Bu kamyoneti dönüşüyor.
Try, try me demiş ha. Burada nasıl deneyeceksin ki onu? Aa, bu kamyonete dönüşüyormuş Berkay. <laughs> Çok güzel.
Ayakkabı.
Aa, prensesin ayakkabıları Berkay. Alttaki de robot. Berkay hadi şunu alalım be. Kocaman robot.
Ama bu daha güzel.
O daha mı güzel?
Hı hı. Belki ona kafayı taktı.
Sen bilirsin. Ben de bunları çok sevdim var ya. İki game modes. Tamam. Sen onu istiyorsan onu alalım. Bu Yo herhalde robot markası. Hep robotlar var, görüyor musun?
Evet herhalde.
Ne oldu?
Ne buldu?
Aa, bunlar kağıt oyunu Berkay. Bunları sen pek sevmezsin. Ben sana söyleyeyim.
Bu mu?
Aa, tutsana. Bak bunu sevebiliriz işte. Biz sevebiliriz bunu.
Bunu?
Berkay.
Bu şey miydi?
Ama bu kağıt oyunu. Yani çok bundan hoşlanacağını zannetmiyorum.
Zor.
Bun, evet, hem de zor bir oyun bu. Anladın mı?
Ben şuradaki kadar adı
O adam yok işte. Yani onun sadece oyun şeyler var. Kağıtlar var. Kartla oynanan bir oyun bu. Yani çok sevmezsin ama istiyorsan alabiliriz. Abla, abla oynar ama <laughs> sen oynamazsın, ben sana söyleyeyim.
yok lan.
Bu, değil mi? Bu ne? Denge oyunu. Aa bak bu da bu da yeni Elif.
Ha, evet.
Denge oyunu. Berkay.
Bunlar oldu.
Tamam. Bu da Elif. Sen de hakkını buradaki <laughs> oyunlardan, oyunlardan birinde kullanabilirsin.
Ben teleskop buldum.
Aa bu ne? Şey mi? O çocuklar için.
Sudoku.
Bak bu yok, sudoku değil o. O galiba eşleştirme oyunu.
Sudoku.
Aa sudoku diyor. Eşleştirme mi oluyor yani bu?
Yok hayır.
Nasıl ya?
Sudoku oluyor.
Nasıl yani sudoku?
Sudoku ama renkli sudoku. Yani sayılarla değil böyle bunlarla.
Baba, baba.
Efendim oğlum. Efendim babacığım.
Ben artık
Yaş yazmıyor değil mi bir yerde? Kaç yaş için acaba? Ha, yirmi dört ay ve üzeri diyor. Yani <laughs> Berkay'a küçük gelir o zaman.
bunu.
Onu mu istiyorsun? Onu alabilirsin istiyorsan. Tamam, bunu da, bunu da sen ben alayım. Bu da benim hakkım olsun.
Evet.
Şöyle gidelim arkaya doğru bakalım var mı başka bir şey.
Ablaların köpeği yaşıyorlar.
Abla da bakıyor senin için.
Olan mıydı de?
Gel.
Nereye?
Çok pahalı olmayanlar. Bak mesela bu Pilsan'ınmış yerli yedi yüz lira. İster misin böyle bir şey? Ay, istem, emin misin? Sen Lego seviyorsun ya, bak bu e, Türk markası Lego. Pilsen'in, Pilsan'ın Legosu.
Ama ben bunu daha çok seviyorum.
Ha bunu da alacaksın eğer istiyorsan bunu alabilirsin diye söylüyorum sana.
Ha, iki tane.
İkinci olarak evet. Seviyorsan eğer sen Lego alabilirsin.
Baba suluk.
Hı?
Biz şey görmüştük. on liraya suluk.
Evet evet bugün izlediğimiz videoda.
yüz altmış.
Artık öyle fiyatlar on katı. Berkay bu senin elindeki oyuncaktan daha ucuz biliyor musun? Aa, ben bunu Hot Wheels sandım.
Ama Berkay'ın var bundan.
Evet ben Hot Wheels sandım bunu. Hot Wheels değilmiş.
Aa, burada bende var la.
Evet var, benzeri var sende onun değil mi?
Ha.
Berkay bak bu, bunlar sana uyar.
Evet var. Alsak anne buna çok sevinir Berkay. Sen evde müzik yaparsın, anne çok mutlu olur.
Bu mu?
Evet hayır şu şu. Davul.
Vay.
Davul ister misin?
Yok la, bu da.
Sen evde davul çalmak ister misin? Beş davul, bir baget, bir tane de zil.
Yok la.
Süper. Var bak. Bu da davul. Evet. Evet, iki tane alabilirsin.
Yok.
Oo, bu ne Berkay?
Alo.
Hı? Ninja mı o? Ninja kılıcı.
Evet,
Bakayım Berkay. Aa, tam aradığımız tarzda kılıçlar varmış burada.
Ay yumuşak kılıçlı.
Evet. Gel. Bakayım. Aslında harbiden güzelmiş ha.
Ben de niçin o zaman?
Ay peki.
Ne çok?
Alabil- alabilirsin istiyorsan kılıç bir tane. Yani o hakkını engellemeyecek, tamam?
Bir saniye, bir saniye.
Hangisini alıyorsun? Hangi rengi? Heh, evet, böyle bir şey alabilirsin bak. Mesela bunlar falan e, canınızı yakabilir yani. Ama bu da ışıklı falan galiba. Ha?
Berkay da bana saldırmayı çok sevdiği için bu tam Berkay'a göre.
Yok, ışıklı değilmiş ya. Işıklı değilmiş.
Bu tam Berkay'a göre. Bana saldırmayı çok seviyor.
Ha, demin gö- gördüm ben onu az önce. Berkay'a gösterdim de pek ilgisini çekmedi.
Bekliyorum.
Hadi. Kutu oyun var mı yeni? Di, di, az önce baktıklarımızdan başka yok galiba Elif. Heh, bir tane de kılıcımız var. Bir de bu var. Dur dur gösterme ama gösterme. Buradan ver, buradan ver. <laughs> Evet, ona sevinecek. Berkay. Basacaksın o şeyler e, buraya sokmaya çalışacak. Bas bakayım. <laughs> Olmuyor değil mi? <laughs> Çok zor. Gidiyor ama girmiyor oraya.
Baba.
Efendim? He, al bakalım kılıcı da. Şimdi anneni vurabilirsin artık.
Bana vur, bana vur.
<laughs> Anne bunlara... Tamam. Berkay. Hepsi senin mi? Ha yok, bir de ablanın puzzle'ı da var içinde.
Evet.
Tamam. Şimdi her tarafı çikolata yapacaksın. Arabada yeseydin olmaz mıydı? Ha? Hadi.
Bu ne?
Var evde Berkay. <laughs> Benzeri var evde, inan bana. Tamam, açacağız sana onları. Gel hadi gidelim. Berkay hadi hadi oğlum. Yalnız bayağı bir yağmur yağıyor. Bence ben arabayı alıp geleyim. Siz beni burada bekleyin. Çıkışta hemen bekleyin. Oraya kadar ıslanmayın. Sizi göstermek istiyorum ıslanırken. Kızım yürü yürü, bir şey olmaz, yürü. Yürü babacığım, yürü, bırak. Çok zor geldik. Bakayım kim kim en çok ıslandı? <laughs> Herkes çok ıslandı.
Evet.
Berkay, aldın mı oyuncaklarını? Ama burada bir tane daha oyuncak var. Sen onun içinde ne olduğunu bilmiyorsun.
Evet. Sürpriz o.
Bu, bu sürpriz.
Bu ne olacak?
Bilmiyoruz artık, bakalım sevecek misin? Eve gidince açacağız bunu, tamam mı? Şimdi unut onu, tamam mı?
En özel sürpriz o.
<laughs> Berkay, bakalım sevecek misin onu? Bir öpücük gönderin bakalım. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Biz çok uzun zamandan beri oyuncak almıyorduk değil mi?
Evet.
Şimdi oyuncak için, onun için zor da seçti. Kılıcı bana mı versen acaba Berkay? Çünkü ben kendime hiçbir şey almadım.